Bismişah, Allah Allah. Akşamlar hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Geldikçe hayırlısı gele, hayırlı kapılar açıla. Gönüller bir, hak zuhur ola. Ey Rabbül Alemin, senin adınla, senin zikrinde yatar, senin adınla, senin zikrinde kalkarız. Ya ilahi, kendimizi sana teslim edenleriz. Yüzümüzü sana çevirenlerdeniz. İşimizi sana ısmarlayanlardanız. Sırtımızı sana dayayanlardanız. Ümidimizi sana bağlayanlardanız. Ya ilahi, senin tekliğine, gönderdiğin kitaplara, görevlendirdiğin nebilere, pir-i pak ehli beytine, ahiret gününe, meleklerine iman edenleriz. Ya ilahi, gözlerimizden perdeyi kaldırasın. Kalp gözüyle görenlerden eyleyesin. Hak ve hakikatine ulaşanlardan, tekliğinle tek olanlardan ekleyesin. Güzel canlar, gecenin nuru, Cenab-ı Hakk'ın nuru sizinle olsun.